Herkese merhaba, indir nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle MacBook'unuzdaki Dock alanına boşluk ekleyerek orayı nasıl düzenleyebileceğinizi öğrenelim. İlk olarak video açıklamasında yer alan kodu kopyalayın. Daha sonra MacBook'unuzdan Spotlight aramasını açın. Spotlight aramasına terminal yazın ve Enter'a tıklayın. Ve terminal alanını açın. Karşınıza çıkan kod alanına açıklamadan kopyaladığınız kodu yapıştırın ve Enter'a basın. Enter'a bastığınızda otomatik olarak Dock alanına bir boşluk eklenecek. Siz bu kodu her yapıştırdığınızda Dock alanınıza yeni bir boşluk eklenir. Boşluğu tutup dilediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Bu boşluğu uygulama aralarına yerleştirerek gruplandırabilir ve istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Boşluğu kaldırmak için boşluk üzerine sağ tık yaparak Dock'tan çıkar diyebilir ya da tutup Dock'ın dışarısına sürükleyebilirsiniz. İşte bu kadar basit. Daha fazla bu tarz tüyolardan yararlanmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.